Peki David, sadece sahada değil dışarıda da başarılı olduğunu duydum. Akademik denetimli serbestlikten dört nokta sıfır not ortalaması almaya nasıl geçtin?
Evet. Anlayacağın yüzde kırk özveri, yüzde otuz sıkı çalışma ve yüzde kırk kişisel terlemek.
Emek mi demek istedin? Ve bunların toplamının yüz olduğunu sanmıyorum.
Oh, daha sıkı çalışmak da olur.
Hayır, yani daha fazla. Neyse. Ee, herkesin merakla beklediği soru şu. Bir üniversite seçtin mi?
Eee, emin değilim. Ama ailem Kansas'a gitmemi istiyor. Bilirsin, onlar çok çalışıyor.
David, David hadi buraya gel.
Üzgünüm, gitmem gerek.
Aa, hayır, soracaklarım bitmedi. Harika.
Dur tahmin edeyim. Sorularını sormayı bitirmeden kaçtı, öyle değil mi? Şunu söyleyeyim, bunu her röportajda yapar.
Aa, affedersin, seni sahada gördüğümü sanmıyorum. Ben Tara, sen?
Anthony. Ve evet, o döndüğünden beri pek fazla oynamadım. Sihirli şekilde tüm derslerinden A almaya başladıktan sonra denetimli serbestliğe girmediğinden ben de altıncı adam oldum.
Dur. Bir tür kötü oyun oynandığını mı söylüyorsun yani?
Benden bir şey duymadın, tamam mı?
Pekala, dinle. Senden istediğim maç skorları ve yıldız oyuncumuzun bir sözü. Bu değil. Yeniden yaz Tara, bunu yayınlamayacağım.
Ama David matematikten A aldığı halde temel yüzdeleri bile toplayamıyor. Sence de tuhaf değil mi bu?
Herkes ona okulun en zeki çocuğu Neil Patel'in ders verdiğini biliyor. Yani bilgilerin bir kısmı ona da geçecektir.
Bekle. Neil ders mi veriyor? Bunu bilmiyordum. Sanırım başka bir ipucu verdin.
Kes şunu, sen bir lise öğrencisisin, araştırmacı gazeteci değil. Okurlarımız şampiyonluk kazanmayı önemsiyor, onun notlarını değil.
Ama ben gerçeği önemsiyorum Brandon.
Aa, pekala. Seni spordan uzaklaştıracağım. Bu görevi bir kıza asla vermemeliydim. Benim hatamdı. Son iki maçı takip için Max ve Connor'ı görevlendireceğim.
Ne? Hayır, bunu yapamazsın.
Son sayın mükemmel iş Brandon. Bu fotoğrafta harika görünüyor.
Teşekkürler Müdür Martinez.
Şampiyonluğa tam bir maç uzaktayız. Kupayı Kennedy Lisesi'nden alacak okulun biz olduğumuzu hayal edebiliyor musun? Neredeyse on yıldır ligi domine ediyorlar.
Şey, David takıma döndüğü için şansımız epey yüksek.
Evet, o harika. Neyse, Buraya benimle bir röportaj daha yapmak istersen ya da fotoğraf çektirmek istersen sormaktan çekinme demeye geldim.
Affedersiniz Müdür Martinez, böldüm. Kardeşinizle basketbol topuyla çekilmiş bir fotoğraf buldum. Bir sonraki yayında yeni bir fotoğraf çekilmek yerine belki bunu kullanırız diye düşündüm.
Hayır. Kesinlikle olmaz. Kardeşimle benim iyi bir ilişkimiz yok. Çocukluğumuzdan beri anlaşamıyoruz. Hep benden iyi olduğunu düşünürdü. Hem eski fotoğrafları kullanmak istemiyorum. Yeni fotoğrafları istiyorum.
Aa, hiç sorun değil. Müsait olduğumuzda size ulaşacağız.
Teşekkür ederim. Oh, bu arada Tara'nın spordan sorumlu olması çok hoş bir dokunuş. Bu bizi çok daha ilerici gösteriyor.
Görevimi başkasına mı vereceksin?
Tamam, oyunları ele alabilirsin ama görevine sadık kal. Biz öğrenciyiz, şey değil.
T M Z. Anladım. Skoru takip ederim.
Tamam.
Sözlük adlı bulduğum bir kitabı kullandım. Evet, bütün bu farklı kelimeler ve tanımlar vardı.
İlginç.
Öz olmak ince zekanın ruhudur. Bunu sevdim.
Sağ olun, bunu kendim buldum.
<laughs> Bu Shakespeare'den doğrudan bir alıntı.
<laughs> Shakespeare doğru. Romeo ve Juliet'in bu sözünü sevdiğimi söylemek istemiştim. <laughs>
Hmm, aa, bu Hamlet'ten değil mi?
Hamlet. <laughs> Yani ben demek istediğim... Her neyse, merak ediyordum, o şey sizde mi?
Evet. İşte burada. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Aa, aa, bekle. Bana vereceğin şeyi unutuyor musun?
Oh, bunu mu?
Hmm. Teşekkürler.
Peki burada tam olarak neye bakıyorum?
Bir şey takas ediyorlar. Bu cevap anahtarı olmalı. Ve David'in ona ne verdiğine bak. Büyük ihtimalle rüşvet. Sanırım bu olayı çözdüm.
Bayan Fitzgerald'ın bu işte olacağını tahmin etmezdim. Cevap anahtarından nasıl emin oluyorsun?
Ona bir öğretmen yardım etmiyorsa bunu başka nasıl yapabilir?
Doğrusu Neil'ın işin içinde olduğundan şüpheleniyordum.
<laughs> Ben de öyle düşündüm ama okul birincisi olma şansını asla riske atmaz. Hem gerçek bir gerekçesi de yok. Öte yandan Bayan Fitzgerald'ın bazı ödenmemiş biletleri var.
Sahi mi? Nereden biliyorsun?
Ben muhabirim. Bu benim işim. Pekala, ilk ders dönemi her sabah onlardan şikayetçiydi.
Anladım. O yapıyorsa yalnız hareket ettiğinden şüpheliyim. Daha yüksek, otoriteli birinin dahil olması gerek.
Hemen dönerim.
Her şey planlandığı gibi gidiyor.
Ah, evet.
Sence kimse şüpheleniyor mu?
Aa, hiç sanmıyorum. Ama doğrusu bunu sır olarak saklamak epey zorlaşıyor.
Biliyorsun, çok seçeneğimiz yok. Biri bunu öğrenecek olursa...
Çok kötü olur biliyorum.
Devam etmemiz gerek. Sadece bir süre daha, neredeyse bitti. Şampiyona çok yakında.
Aa, umarım o zamana dek her şey yüzümüze patlamaz. O neydi?
Biliyorsun, eğer biri bunu öğrenecek olursa...
Çok kötü olur biliyorum.
Sadece bu değil ama fotoğraflar da var. Bakın, Bayan Fitzgerald David'le bir takas yapıyor. Sanırım Koç Rooney ile test cevaplarını para karşılığında takas etmek için bir tür anlaşma yapmış. İkisi de bu işin içinde. Müdür Martinez?
Üzgünüm Tara. Bak, endişeni anlıyorum ama bu gerçek bir kanıt değil. Her şey hakkında konuşuyor olabilirler. Bu yüzden ikisine de hemen ofisime gelmeleri için mesaj attım.
Mesaj mı attınız? Vay canına, tamam. Ee, bunun için beni istediğinize emin misiniz?
Söylediklerin doğruysa endişe edecek bir şey yok.
Her şey yolunda mı?
Evet, sanırım. İçeri gelin ve kapıyı kapatın. Tara, ikinizin bir sır saklıyor olabileceğine dair dikkatimi çekti.
Aa, <laughs> sır mı?
Evet, David'in ani akademik başarısıyla ikinizin bir ilgisi olduğuna inanıyor gibi.
Aa.
Basketbol oyuncusunun mu? Ben farklı bir şey yapmadım. Kendi kendine iyileşti. Aslında aslında oldukça şaşırtıcı.
Um, Neil Patel'in ona ders verdiğini sanıyorum. Benim tek bildiğim bu.
Hı hı.
Şey, Tara, David'in size test cevapları için para verdiğine inanıyor gibi.
Para mı? Hayır, hayır öyle bir şey yok. David bana hiç para vermedi.
Peki zarfta ne vardı?
A- ah, şey, m, bilmeniz gerekiyorsa kırık stop lambam için birkaç ceza aldım ve David bunları...
Onlara ödemenize yardımcı oluyor.
Hayır, amcası polis. Ondan sadece biletleri imzalatmasını istedim. Böylece arabamı tamir ettirebilirim.
Anladım.
Bunda yanlış bir şey görmüyorum.
Ama siz onun için bir şey yapmadıkça o da bunu yapmaz. Büyük zarfı gördüm. Ona cevapları verdiğinizi biliyorum.
<laughs> Bütün öğrencilerime verdiğim zarfın aynısını mı diyorsun? Bunlar son sınıf gezimiz için izin belgeleri. Burada olduğuna göre seninkini alabilirsin.
Hayır ama bunu değiştirebilir.
Affedersiniz ama ben burada ne yapıyorum? Ben bir basketbol koçuyum.
Anlaşılan Tara, bugün ikinizin yaptığı küçük bir konuşmaya kulak misafiri olmuş. Sakladığınız bir sırrı birinin öğrenmesinin çok kötü olacağı yönünde bir şeyler varmış.
Ne yapmış?
Her şeyi duydum ve hepsini de kaydettim.
Ah, bak, işte bundan korkuyordum.
Vay canına.
Peki, David'in notlarının yükselmesinde ikinizin bir ilgisi var mı acaba? Dürüst olmalısınız çünkü gerçek sonunda daima ortaya çıkar.
Hayır. Hayır Müdür Martinez, mesele bu değil. Hayır. Bayan Fitzgerald'la ben... Demek istediğim... Biz çıkıyoruz, evet.
Çıkıyoruz. Kovulabileceğimizi düşündüğümüz için bunu sır olarak saklıyorduk.
Daha önce söylemek istedi. O kadar ilerleyebilirsek ben şampiyona sonrasını beklemek istedim. Çünkü bir şeyleri mahvetmek istemedim.
İyi deneme. Biliyor musunuz, yedek hikayeyle gelmek akıllıca.
Tamam. Aslında altıncı ayımızı daha yeni kutladık. Boca Raton'a gittik.
Ve çok romantikti.
Öyleydi.
Bir yedek hikaye için fazla zahmetli gibi görünüyor. Onlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Sizi gözetlediğim için çok özür dilerim ve asılsız suçladığım için.
Bu konuda pek ilgilenmiyorum. Esas önemli olan başımız belada mı acaba?
Hayal kırıklığına uğradım. Bana bunu daha önce söylemediğiniz için.
Ha.
Bu harika.
Ah!
Elbette yanlış bir şey yok. Hazır olduğunuzda çift olarak ortaya çıkabilirsiniz.
Aa, bu bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Omuzlarımızdan büyük bir yük kalkmış gibi şu anda.
Evet, evet öyle.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Am, duydunuz mu bilmiyorum ama Kennedy dünkü maçı kazandı. Maalesef bu iyi bir haber değil. Yani yarın kazanırsak finalde onlarla karşılaşacağız. Ve biz o takımı hiç yenemedik.
Biliyorum. Tamamdır. Bu kupayı kazanmayı daha tatlı hale getirecek.
Bunu sevdim. Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkürler. <laughs>
Pekala. Tatmin oldun mu?
Pek sayılmaz. Bu hala David'in notlarının nasıl aniden iyileştiğini açıklamıyor.
Acaba çok çalıştığı için olabilir mi? Bak Tara, insanların özel hayatlarına karışmak yerine oyuna daha çok odaklanmalısın. Şimdi Brandon'a başka bir muhabir bulmasını mı söyleyeyim yoksa...
Hayır, hayır sorun değil Müdür Martinez. Tekrar çok üzgünüm ama... Ama... Bunu almamın bir sakıncası var mı acaba? Henüz yazıyı okuma fırsatım olmadı. Teşekkür ederim.
Evet hadi. Hadi, harika. Hadi. Çok az kaldı. Hadi, hadi, yapabilirsin. Hadi yap şunu. Hadi. Evet çok iyi. Hadi. İşte oluyor. Hadi. Evet. Harika, başardı. Şuna bak.
Hey! Galibiyeti kutlarım.
<laughs> Evet, benim bir ilgim yoktu. Hepsini David yaptı.
Onlar kim?
Um, David'in ailesi.
Aa, Kansas eyaletine gitmesini çok isteyenler. Şey, o atıştan sonra çok geçmeden tam burslu gider. Hey, bu Kennedy Lisesi'nin müdürü mü?
Aa, evet. Tanrım, Müdür Martinez yarışı çok ciddiye alıyor baksana.
Evet.
Tokalaşmadı bile.
Ah, işte Neil Patel geliyor. Dur, bu David'in babası mı? Olamaz. Bunun anlamı Neil...
David'in babası rüşvet veriyor. Başından beri Neil'dı.
Aman tanrım, ilk hissime güvenmem gerektiğini biliyordum. Bu yanına kalmayacak.
Ne yapacaksın?
En iyi yaptığım şeyi. Onunla yüzleşeceğim. Ailesini sana para verirken gördüm.
Ne olmuş o hizmetlerim için?
Yapma Neil, yüzlerce dolardı.
Sence askeri ücretle ders verip vaktimi boşa harcar mıyım? Vaktim değerli benim. Bak, David iyi not alıyor mu bilmiyorum. Doğrusu derslerimizde neredeyse hiç dikkatini vermiyor. Ama ben paramı alıyorum, bu yüzden devam ediyorum.
Önce sen olduğunu sandım. Sonra Bayan Fitzgerald. Şimdi de bilmiyorum bile.
Hile yapıyorsa öğretmenin ona yardım etmesi imkansız.
Niye öyle diyorsun?
Bir düşünün. David dört nokta sıfır alıyor. Bir öğretmen yapsaydı bu yalnızca bir dersten A almasını sağlardı, her dersten değil.
Tamam, bu iyi bir nokta. Bunu düşünmem gerekirdi. Ama ah, her şey çok kafa karıştırıcı.
Pekala yeter. Buna çok zaman harcıyorsun. Spor salonunda şampiyonluk maçını izliyor olmalısın ama buradasın. Daha önce de söyledim. Odaklanamazsan seni başka bir göreve vereceğim.
Aman Tanrım. Hayır. <gasps> Şimdi anladım. Üzgünüm ama gitmem gerekiyor.
Pekala çocuklar, bu kadar. Sonunda günümüz geldi. Ha? Bugün oraya çıkıp şampiyonluğu kazanmaya ve kupayı okulumuza geri götürme şansımız.
Hadi.
Ve Kennedy Lisesi'ne bağlı kalın.
Ee, evet. Sağ olun Müdür Martinez. <laughs> Neden buradasınız biliyorsunuz. Eller, hadi. Herkes elinden geleni yapsın. Savunmada iletişim kurun. Şimdi oraya çıkıp işleri halledilmesi gerektiği gibi halledelim. Tamam mı?
O kadar hızlı değil. Bilmeniz gereken bir şey var.
Ah, Tara. Eminim her neyse maç sonuna kadar bekleyebilir.
Hayır, bekleyemez. Çünkü kural ihlali var. David'in hile yapmasına yardım edeni buldum.
Şimdi olmaz Tara. Maç başlamak üzere. Bak Koç Rooney'i suçlayacaksan...
Koç Rooney değil. Sizsiniz.
Bu da ne demek?
<laughs> Bu çok iyiydi. Gerçekten iyi. Teorilerin gittikçe iyileşiyor. Şimdi kusura bakmazsan...
Onu dinleyelim olur mu? Söylediği doğru değilse zaten bir önemi yok değil mi?
Güvenliğe mesaj attım. Yani buradan atılmadan önce küçük çılgın teorini açıklaman için bir dakikan var.
Ve de başka okul maçına gelmesinin yasaklanmasına.
Tamam. Pekala. İlk başta bir öğrenci ya da öğretmen olabileceğini düşündüm. Sonra bütün derslere erişimi olan biri olması gerektiğini fark ettim. Bu sizce müdürden başka kimde var?
David hile yapıyorsa ki bu büyük bir eğer, niye ona yardım edeyim?
Ee, şampiyonayı kazanıp kendinizi iyi göstermek ve Kennedy Lisesi'nden intikam almak için tabii.
Evet, takımları kazansın istemiyorum ama şunu söyle.
Ben takımdan bahsetmiyorum. Fotoğraflara baktım ve bu tanıdık geldi. Kennedy Lisesi'nin müdürü kardeşiniz ve ondan hoşlanmadığınızı kendiniz söylediniz. Onun kazanmasına dayanamıyorsunuz değil mi?
Ve son maçta elini bile sıkmadınız.
Bu doğru. Bu yüzden David'in hile yapmasına yardım ediyorsunuz. Böylece kardeşinizden intikam alabilirsiniz.
Hayatımda çok tuhaf şeyler duydum ama bu gerçekten en tuhafı. Dediklerin doğru olsa bile David'in hile yapmasına yardım ettiğime dair hiçbir kanıtın yok. Asla tehlikeye...
Bu kötü bir fikir demiştim.
David, sessiz ol.
Öğreneceklerini biliyordum. Lütfen. Başımın derde girmesini istemiyorum.
Ne diyorsun?
Tek yapmak istediğim basketbol oynamaktı. Müdür Martinez bana cevapları verdiğinde ona söylemeye çalıştım.
David, konuşmayı kes, tamam mı?
Ha, hayır, bilmeleri gerekiyor.
Ben ciddiyim. Yoksa... Gidelim. Bizimle geliyorsun.
Durun beyler. Onu götürmeyin. Onu götürün.
Ciddi misiniz?
Durun. Hayır. Hayır, ben müdürüm. Bunu yapamazsınız. Hayır. Bırakın beni. Bırakın beni. Kimse sana inanmayacak Tara.
Aa, evet, inanacaklar ve şunu bilmelisiniz Müdür Martinez, gerçek sonunda daima ortaya çıkar.
Sizi aldattığım için üzgünüm. Ben çok üzgünüm.
Vay canına. Olanlara inanamıyorum. Sağ ol Tara. Bir özür borçluyum. Sana inanmadığım için üzgünüm. Ama şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Yıldız oyuncumuzu kaybettik.
Şey, sanırım oynamaya hazır başkası var.
Başardın. Gerçekten başardın.
Son gördüğümde başaran sendin. <laughs> Harika galibiyetti.
İyi bir takım olduk çünkü.
Şey, bunu sana vermeliyim. Bu makale inanılmaz ve herkes bunu anladı. Belki de gerçek bir araştırmacı gazetecisin.
Hmm, teşekkür ederim.
Peki söylesene, şimdi ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Ha. <laughs> Sanırım sonraki hikayeme geçeceğim.